Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Gerçekten bu girişi yapmayı özlemişim be. Uzun zamandır YouTube'da yoktum arkadaşlar. Yani daha önce çok YouTube'u bıraktığım oldu. O yüzden etkileşim de bayağı düşüktür bence. Ama bu sefer umarım tekrar geri güzel bir dönüş yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu sefer birkaç değişiklik oldu. Birkaç şeyler oldu. O son video atmadığımdan bu zamana kadar bir şeyler oldu. Şunu da söyleyeyim, ben bu kanala başlamadan önce eski kanalıma başladım. Ya eski değil de ikinci kanalıma başladım. İkinci kanalıma başlamıştım. Birkaç video attım. Şimdi bu kanala başladım. Direkt bu kanala geri dönmedim arkadaşlar. Ve bugün size güzel bir modla geliyorum. Bugün gördüğünüz gibi maden modu. İngilizcesi ore, ore mod. Ore tam hatta or diye okunuyor belki de. Maden anlamına mi geliyor onu bilmiyorum. Ona bakmadım ama bu şekilde biliyordum arkadaşlar. Evet, bugün tanıtacağım mod şöyle oluyor arkadaşlar. Şunu da hemen göstereyim. Şimdi bildiğiniz üzere maden modlarının çoğunda olan, hatta daha önce de göstermiştim maden modları falan. Bug'lı ama yani sürüm dolayısıyla mı bilmiyorum da bende birkaç bug var. Şu anda denk gelir miyim bilmiyorum ama bak şurada mesela. Şu eğer sürüme dikkat ederseniz bunlar olmayabilir arkadaşlar, bu bug'lar sizde. Onun dışında ama yani birkaç tanesinin şeyi yok sadece. PNG'si yok. Yoksa herhalde mesela bu bot diyor. Bunu giyebiliyor muyuz acaba? Şunu hemen bir bakayım arkadaşlar. Evet, giyebiliyoruz. Yok yok, bug ya bug olmayabilir. Sadece resmi yok yani. Evet arkadaşlar, şimdi göstermek istediğim şeyler şu. Geliyorsunuz buraya, en aşağı iniyorsunuz, tamam mı? Bak indik. Heh. Burada birbirinden farklı işte kılıçlar falan var. Bunlar hayatta kalmada yapılıyor bu arada. Bunların zaten güzel yanı bu. Bu arada Android'den de kullanabiliyorsunuz. Minecraft Bedrock Edition için yapılmış bir mod. Yani şu anda bakmayın, ben bilgisayardan girdim de. Şuradan size hemen gösterebilirim hatta. Arkadaşlar madenleri göstermek istiyorum. Tamam, mesela şurada bir sürü maden var. Bu madenleri nasıl buluyorsunuz? Normal bildiğiniz maden kazar gibi. Bu kılıcı beğendim bu arada. Bunun herhangi bir özelliği yok herhalde. Evet, normal maden kazar gibi, hatta denk gelirsek göstereyim arkadaşlar ben size. Evet arkadaşlar, bu modu hayatta kalmada böyle normal maden kazarken falan da bulabilmeniz gerekiyor. Ben şu anda herhalde bu sürüm modla uyuşmuyor. Çünkü arada sırada böyle bug'lar da olabiliyor da. Genel olarak ben eskiden denediğimde şey bulmuştum. Hayatta kalmada kazarak bu madenleri, şu an modda gelen madenleri bulabiliyorsunuz diye biliyorum. Evet arkadaşlar, bu arada modun izin verdiği sürüme de dikkat edin. O sürümlere de bakın derim. Şimdi bu modla mesela bulduğunuz şu şekilde duruyor. Şöyle. Bunu kazdınız arkadaşlar.
Şöyle, kazar mı? Belki de ona vermiyorlardır. Ha, şuradan bir hayatta kalmaya çekek. Tamam. Evet arkadaşlar, buldum şu anda. Ruby buldum. Kazıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi tak diye Ruby olarak bize geliyormuş. Bu da güzel bir şey çünkü bu şekilde geldiği için şunu hemen yaratıcı yapayım. Bu şekilde geldiği için hiç ısıtmaya gerek kalmadan geliyorsunuz arkadaşlar. Crafting table alalım bir tane. İlk önce bir çubuk alalım. Sopa diye geçiyordu herhalde. Evet. Sonra buradan bir eşya yapma masasıydı herhalde. İngilizce yapacağım oyunu ya. Evet, koydum. Geldim. Şuradan aldım arkadaşlar. Bu arada şu Ruby Golem'i de size gösteririm. Evet, bildiğiniz şey yapar gibi. Eşya yapar gibi. Böyle hiç ısıtmaya gerek kalmadan şu Ruby kılıcı alalım mesela. Şunun yanına koyalım. Bir de evet, burayı gösterdim. Her eşyada tabii ki de göstermeyeceğim bunları. Modu tanıtacağım sizlere şimdi. Ruby Golem var. Hatta bunu bir çatıştırabiliriz bir tane zombi alıp. Bunları çatıştıralım bakalım. Neredesin lan 2 saniyede? Nereye gitti bu ya? Yok oldu ha. Heh. Zaten saldırıyorlarmış. Evet, gücünü de merak ettim arkadaşlar. Şöyle birkaç tane koyalım. Şimdi normal Iron Golem'in gücü bir tık daha güçlü olması gerekiyor. Yani şey yapmadım. Hesaplamadım ama 100'dü herhalde. Yanlış bilmiyorsam. Evet, daha güçlü olması gerekiyor. Ama yanılıyor da olabilirim tabii ki de. Çünkü kaç vurduklarını görmedim yani. Hepsinin vuruşlarını saymadım. Neyse arkadaşlar, onun dışında şuradan Pink Diamond Sword. Bunun nasıl yapıldığını da bu arada şuradan bakabilirsiniz. Ya da sitenin linkini vereceğim zaten. Sitede nasıl yapıldığını gösteriyor, hangi kılıcın nasıl yapıldığını. Ve şimdi bunun tek atması lazım bunlara. Modun çalışıp çalışmadığını buradan da görebiliriz. Evet, çalışıyor mod çünkü bazen şey oluyordu bende, şey bug'ı oluyordu. Gösteriyor böyle kılıç falan var falan ama şey vuruyor. Elle vurur gibi vuruyor yani. Bug'a giriyordu falan, öyle bir şeyler oluyordu. Yok, bildiğiniz tek de atıyor yani. Hasarını da zaten burada 32 hasar olduğunu da rahatça görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bir takılmalar bir şeyler oldu da oyunda da. Benim RAM yetmiyor ya bu şeyi kaldırmaya. Aynı anda hem kayıt alıp hem bu oyunu çekmeye.
RAM almam lazım ileride. TNT var, Uranyum TNT. Bunu çok merak ettim. Patlatırsak ya abi. Hadi riskse sonuna kadar ya. Merak ettim. Videoda yapacağım ya. Eğer büyük, büyük patlıyorsa bittik. Ya bu büyük patlıyordur ya. Hadi bakalım. Ya çökertecek oyunu, içinden geçecek. Heh tamam neyse. <laughs> Korktum bak. Evet gördüğünüz gibi uranyum TNT de bu şekilde patlıyormuş. Şeyi beğenmedim ama ya. Bu şekilde TNT'leri ben sevmiyorum. Çok daha iyi TNT modları var arkadaşlar. Buna büyük ihtimal vurarak kırılıyor bu. Kırılmıyor direkt. Yok yok. Bu TNT olmamış be. Daha iyi yapılabilirmiş TNT modu. Tanıtırız bu arada. Benim bu kanalın ilk videosu TNT moduydu herhalde. Yeni TNT modları da tanıtırız efendim. Niye tanıtmayalım? Evet arkadaşlar, diğer şeylere de bakalım bir. Neler neler varmış burada. Kobalt, bu Bob var. Mod İngilizce bu arada. Bak burada Rainbow Vent var. Şunu. Ben nasıl okunduğunu bilmiyorum. Vent. Shovel. Pixage. Pixage yani. Doğru okudum herhalde. O neydi be? Oksuz ok atıyor. Evet bu biraz garipmiş. Rainbow Vent. De bunu direkt ne fırlatıyor da oraya? Kaç vuruyor? Bunu da 6 vuruyor diye göstermiş. Tamam 6 vuruyordur. Onu da zombi de direkt test edebiliriz zaten. Evet bu arada YouTube'a dönmek sevindirdi be. Shorts videosu da gelir. Evet bu şekilde atıyorsunuz. Arkadaşlar modumuz bu şekildeydi. Son olarak bir şey daha gösterebilirim belki de. Şuradan gelelim arkadaşlar. Bu bug'a girmiş yine. Bak. Tungsten Star. Bunu merak ettim. Bir de en alttan şuradan da birkaç şey göstereyim son olarak. Şöyle gördüğünüz üzere Shield bile var be. Kalkan yani. Şuraya koyabiliriz. Evet. Gördüğünüz üzere bu şekildeydi mod. Dur ya. Şunu deneyecektik. Evet, Tungsten Star. Kaç vuruyor bu arada, gösteriyor mu? Göstermiyor. Onu zombinin üstünde deneyebiliriz hemen. Koydum zombiyi. Atıyorum. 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 Kaç kere atacağım? Bir mi vuruyor? Saymadım. Sayalım hemen. 1, 2. Lan farklı zombiye gitti ya. Görmedim onu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 vuruşta alıyor arkadaşlar. Zombinin de canının 20 olduğunu sayarsak yaklaşık 3 vuruyor.
Evet. Hatta 3 vuruyor büyük ihtimal. 3 hasar veriyor çünkü 7'de bitti. Evet, büyük ihtimal 3. Da büyük ihtimal değil, 3 direkt. Yani 2.50 olmayacak, yani 2.95 96 olmayacağına göre. Hatta o bile kurtarmıyor be. Bir hesaplama yaptım. 2.99 değilse büyük ihtimal olmuyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bu arada videomuz buraya kadardı. Uzun süre zamandır yoktum ya. Diksiyonum falan da kötüye gitti büyük ihtimal. Doğaçlama konuşamıyorum. Onu da hallederiz arkadaşlar ya. Bir etkileşim geri gelsin. Onları da hallederiz umarım. Video buraya kadardı. Böyle videoların devamının gelmesi için like atmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız efendim. Görüşürüz. Bay bay.